Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer gördüğünüz gibi yine TAS oynayacağız. FIFA'yı bırakmıştık zaten, söyledik önceki videolarda. Bu sefer TAS oynayacağız. Bir arkadaşımız Bayern Münih ile oyna dedi. Trabzonspor Bayern Münih maçı yap dedi. Biz de Trabzonspor Bayern Münih maçı yapacağız. Tamam yeter lan. Gördüğünüz gibi kadro böyle. Onların kadro bayağı şeyli. Başlayalım. Zorluk da zorda yani, onu da bilin. Sıçtık yani. Dur sesi kısayım. Heh. Oğlum be ananı ya, formalar karışmış. Ha sıçtık ya. Ekuban. Thomas Müller aldı. Müller verdi. Bu kim lan? Goretzka. Ekuban. Ekuban. Ara pası verdi. Nwakaeme'ye çok güzel bir pas geldi. Nwakaeme. Nwakaeme. Ananı. Lan ekran karardı. Bir şey göremiyorum. Dur dur düzelsin. Heh tamam düzeldi. Ebra ekran bir karar. Lan dur yerinde dur. Ya Nwakaeme ah Nwakaeme. Lan amına ah faul. Uy Berat Özdemir değil. Amına koyayım ben bunları ayarladım ya. Bakasetas.
Помни это движ, детка, ты со мной летишь.
Anastasios Bakasetas. Anastasios Bakasetas. Ananı sikeyim. Bakasetas fena bir gol atıyor. Bakasetas. Çok kalecinin de biraz hatası var. Bakasetas efsane bir gol attı. Uy, Bayern Münih'e çakıyoruz 1-0. 6. daha 7. dakika. 6 da şimdi yazarlar. Roka. Kim bari bu ne amına bu ne biçimsin? Roka aldı Yunus. Ananın Oğlum bunlar da bizi atmasın. Bunlar da bizi atmasın. Tut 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 tut. Lan oğlum niye çeldin topu? Lan ne yaptın? Ananı avradın. Tut onu. Tut onu. Lan tut. Ananı sikeyim. Hayır. Abi ne yaptın Uğurcan? Yemin ettim çok büyük bir hata yaptın. Abi şu hataya baksanız şöyle tuttu ya. Abi eline alabilirdin orada bak bak. Abi büyük, büyük hata ya. Ananı satayım ya. Senin babanı Uğurcan. Fener maçında da böyle yap da seni kovsunlar. Bakasetas, Ekuban. Ekuban Canini, Canini'den Yunus Mallı. Yunus Mallı'dan Nwakaeme, Nwakaeme ananın a. Abi şu topu alın daha ya. Zaten Bayern Münih'le yapıyor zamanım.
Bana.
Yani en iyi takım.
Hadi gel bana gel.
Canini, Canini.
Hadi gel bana gel, beni sar baştan. Her gece kulüpte havalı bir dastan. Gece hep over, yine ben saplan. Kimisi de dosta en güzel kızla. Para borsa mutluluk para bolsa.
Canini atıyor oğlum, lan baksana ortaya gitti top bak.
Yelkenler fora hatun.
Bak buralara bayağı müzik koymam lazım. Bak.
2-1 yeniyoruz ve daha 14. dakika. Arkadaşımız uzun yap dedi videoyu, o yüzden iyi. Geldi ara pas. Canini. Alırsın onu Canini. Amına koyayım, Canini aldı. Canini kaptırdı. Senin Canini yiyeyim. <laughs> Aldı. Yunus Mallı. Hay ananı. Abi taç zor kullanılıyor ya. Dur lan yer. Amına dur daha yerinde. Bakayım ananı. Lan geliyor geliyor. Hugo ne yaptın ya sen kimdir? Bak faul. Kim mi? Dağıldı. Sıçtır sıçtı ağzım. Oğlum ben çalım yapamıyorum lan, nasıl yapılıyor? Boateng. Aldı Serkan Hasan. Verdi Canini. Git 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 git. Verdi Yunus Mallı. Onu da alırsın yani mal. Yunus Mallı. Yunus Malı. Yunus Malı orta geliyor. Ya amına koy. Verdi pası Canini. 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 Ekuban. Kimi? Anani. Oğlum kaç dakika oldu lan? Kimi? Roka. Hassiktir. Hassiktir. Lan abi ne yaptın ya?
Elimize verdik.
Ya aman ya.
Elimize verdik.
Abi adam bir koştu var ya, görmeniz lazım. Bak bak depara bak. Lan oğlum adam yardırdı.
Elimize
Abi zaten Edgar yürüyor zaten. Şuna baksana, bak bak. Gitmiyor ki Edgar. Koşuya da basıyorum. Depara basıyorum. Kuban. Serkan Hasan. Bakasetas. Onunla kaptırmazsın Bakasetas. Bakasetas. Ananın Koman amına. Roka şerefsiz. Kaptık tekrar topu. Canini. Ah, uy bir daha mı? Bir daha mı? Bir daha mı yoksa? Ananı sikeyim, atamam ki. Bakasetas. Oh siktir, öyle bir tutuş yok. Oğlum öyle bir tutuş yok. Ne yaptın sen? Abi fena tuttu ya. Nwakaeme kaldırdı. Bakasetas. Abi Sütyen. İsme bak. Ya abi sıçacağım abi. Fıstık gibi vurdum ya. Abi onu nasıl tutarsın ya? Nwakaeme. Nwakaeme. Neuer'miş lan kaleci. Ben de sabahtan beri. Zaten Neuer amına. Lan sesim bok gibi geliyor. Dur. Ha tamam. Kim mi aldı? Ananın. Lan dal dal lan lan lan. Lewandowski daha yeni ayağına top geldi lan. Ya abi ya Süleyman'mış. Süleyman der. Mal ne yapıyorsun? Taçtan atak mı taçtan? Cık, atamayız. Ama deneyeceğim.
Boateng. Oğlum bunlar akıllı abi. Bir ara Beşiktaş'la maç yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım faulü. Senin aa bak burada faul. Ekuban verdi. Canini. Canini yedi. Koş. Canini al da onu ya. Verdi Ekuban. Ekuban oradan çok güzel gider. Ekuban çekti topu. Çekti yine taç. Lewandowski. Lewandowski. Ya amına koyayım daha ayağıma gelmedi top, tak tak alıyorsun. Marlon verdi Yunus Mallı. Ya ananı sen bir daha vurma ya. Vallahi vurma. Senin yerine parmağı sokardım da sokmak istemiyorum de çünkü de daha iyisin. İlk yarı bitiyor lan. 6 dakika olmuş lan. 2-2 bitiyor. Oğlum önde değil miyiz lan, çabuk. Berat. Berat'tan Koman. Ya hassiktir lo. Bunda serbest vuruşlar çok güzel vuruluyor. Mesela ben vurdum. Ama denediklerim de var. Kimi? Girbari. Ananın Hugo. Hugo'yla atıyorum bir de. Hassiktir sakın ha. Oğlum sen ben misin lan atacaksın öyle? Boateng. Yunus Malli. Vurdu kafayı. Roka aldı. Ya Edgar. Oğlum adamlar hücuma çıkıyor. Çabuk çabuk çabuk. Dal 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 dal. Süle. Canine al onu anasını ya. Abi güçle. Bakasetas. Aldı. Yunus Mallı. Ekuban. Onun Nwakaeme nerede? Nwakaeme arkada kaldı. Nwakaeme'ye verdi. Nwakaeme. Nwakaeme. Orta geliyor. Kafa. Lan Neuer çıktı aldı topu. Niye Uğurcan gibi hata yapmadın şerefsiz? Edgar ye. Yunus Mallı. Berat. Berat'tan Canini. Canini'den Bakasetas'ın koşu yoluna fena pas. Orta. Ya abi yeter şu içeri atma şöyle aç ya. İçeri açma şu boku. Abi iki tane gol yedik lanet olsun piç şerefsiz. Nerede Canini? Canini'den Bakasetas'a müthiş bir pas geldi. Bakasetas. Bakasetas. Vur artık ya. Bakasetas. Bakasetas. Çekti. Orta geliyor. Berat sen aç ortayı. Vur Ekuban. Ya abi şu kafa toplarını vurun ya. Canini. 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 Coman çıktı. Kim girdi göremedim. Hugo vurdu. Ekuban. Canini. Canini. Berat'a. Bok gibi bir pas. Adam bir koşuyor yarı sahayı geçiyor amına. Verdi. Verdi pasını Hugo. Vitor. Ya abi vurma. Anam.
Abi sıkacağım ya. Abi dur, kalkmam lazım. Heh. Vur kafayı. Ekuban git. Nwakaeme git de pas vereyim. Of, çok güzel pas. Ver bir daha. Marlon. Marlon. Oğlum sen defansı ne yapıyorsun Marlon? Marlon atıyor. Marlon atıyor. Marlon geçiriyor. Oğlum böyle mi lan bunun tipi? Marlon atıyor. 3-2 öne geçiyoruz. Ama bu bok gibi gol olduğu için buna belki müzik koymam. Belki. 3-2 yeniyoruz 77. dakika. Oğlum 3-3 yapmasın lan bunlar. Oğlum bak bak, normalde tak diye alırlar onlar. Mesela benim attığım gibi. Hernandez, Goretzka. Bak ananın... Elim niye bu kadar tombik lan? Neyse. Uzaklaştır, uzaklaştır, uzaklaştır. Uzaklaş. Uğurcan senin o daş. Neyse. Vur 83. dakika. Canini aldı. Canini nah alır. Neden? Çünkü mal. Ama bu aralar iyi. Canini ne yapıyorsun amına koyayım? Başka zaman olsa topu alamazsın ya. Dalsın diye ben de bastım pasa. Spirit. Spirit. Spirit neydi lan? Yani elleme beni. Ekuban. Bakasetas mükemmel bir pas atıyor Nwakaeme. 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 Nwakaeme.
Nobody can save you.
Nwakaeme atıyor, 4 oluyor.
Fears will embrace you. Crawl from out the bed in the house and chase you.
Nwakaeme atıyor, 4 oluyor.
You can try to hide, but they'll find and face you.
Abi zorda oynuyoruz bir de, lanet baksana ya. Mis gibi pas attım.
You can try to fight, but they'll finally maim you. By the end of the night, they will tie and hang you.
Nwakaeme lak diye vurdu, gol oldu. Bak. Ezan okuyor. Azal Celalu. Neyse. Bak zorluğu göstereyim size. Zorla dur dur. Ayarlar zor. Gördüğünüz gibi hayvan gibi zor. Ekstrem yok. Olsa oynayacağım. Boateng, Kevin Prince Boateng. O mu lan acaba? Verdi. Berat Özdemir'den Bakasetas'a müthiş bir pas. Bakasetas. Abi gidin o bak. Bak ya bak nasıl dönüyor hemen ya. Ananın a... Tövbe tövbe, ezan okunuyor ya. Lan oğlum. Lan oğlum dal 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 dal. Kalp krizilik. Bak bak tak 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 alıp duruyorlar. Aa, maç bitti. Ananızına. Neyse arkadaşlar. Nefes kesmeyen bir maç. Ya şimdi oldu. Bakasetas, Canini, Marlon ve Nwakaeme'nin golleriyle 4-2 yendik. Roka 2 tane atmış şerefsiz. Kaç kaç lan? 1 1 1 0 1-1 2-1 öne geçtik. 2-2 oldu. 4-2 yaptık. Evet, çok güzeldi. <laughs> İstatistiklere bakalım.
Ha, yine böyle miydi? Boş ver. Neyse arkadaşlar, bizim bu kadar da video görüşmek üzere. Hangi takım yapmamızı istiyorsanız yazın anasını satayım. Ben de ona göre mesela Fenerbahçe, Barcelona yapmamı istiyorsanız yazın. Ben de yapayım hadi. Geçmiş olsun hadi.